Merhaba gençler, ERÜNAL TV kanalında yeni bir 11. sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. ünitemizin Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketlerinden biri olan Islahat Fermanı işleyeceğiz. Öncelikle Islahat Fermanı'nın ilan edildiği dönemde Osmanlı Devleti'nin siyasi yapısını görelim. Tarihler 1853 ve 1856 yılları arası. Rusya'nın güneyinme politikasının bir sonucu olarak Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Kırım Savaşı yaşanmıştır. Kırım Savaşı'nın çıkmasında Rusya'nın Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoks Hristiyanlar üzerinde nüfuzunu arttırmak istemesi ve özellikle 19. yüzyılda, yani Kırım Savaşı öncesinde Kudüs ve çevresindeki kutsal yerler için Osmanlı Devleti'nden bazı taleplerde bulunmasıdır. Ancak Rusların bu istekleri Osmanlı yönetimi tarafından reddedilmiştir. Kutsal yerler sorunuyla başlayan Kırım Savaşı böylece başlayacaktır ve bu savaşta Batılı devletler, yani İngiltere, Fransa Osmanlı Devleti'nin yanında yer alacaktır. Sebebi ise Rusya'nın boğazlara açılma isteği ve Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikmesi İngiltere, Fransa'nın çıkarlarına dokunmuştur. O yüzden Avrupalı güçler Osmanlı Devleti'nin yanında yer alarak Rusya'ya karşı bir Avrupa bloğu oluşturmuşlar ve bu blok karşısında Rusya yenilgiye uğramış ve savaş sonrasında 1856 yılında Paris Antlaşması imzalanmıştır. İşte Kırım Savaşı sürerken İngiltere, Fransa, Avusturya savaş sonrasında yapılacak Paris Antlaşması'nın esaslarını görüşmek için bazı kararlar almıştır. Bu kararlar arasında Osmanlı Devleti'nde yaşayan Hristiyanların hak ve ayrıcalıklarını belirleyen bir ferman çıkarılması da yer almaktadır. Ancak Osmanlı Devleti yapılan bu görüşmenin ve alınan kararların devletin iç işlerine karışmak anlamına geleceğini bildirmektedir. İşte Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti üzerindeki baskısını ve iç işlerine karışmasını engellemek için barış görüşmelerinden önce Islahat Fermanı'nı ilan etmeyi uygun görmüştür. İşte bu şartlar içerisinde Islahat Fermanı imzalanmıştır. Şimdi Islahat Fermanı'nın imzalanmasında etkili olan sebeplere bir bakalım. Evet, birincisi Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek. Bu dönemde yapılan bütün ıslahatların ana sebebi Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan engellemek ve Osmanlı Devleti'ni eski gücüne ulaştırmaktır. Bir diğer sebep Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasını engellemek. Avrupa devletleri sürekli azınlık haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışıyorlardı. Bu da Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına ciddi zarar veriyordu. İşte Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı ilan ederek Avrupa'nın baskısını engellemek istemiştir. Yine azınlıklara yeni haklar vererek Osmanlı Devleti'ne bağlılığını artırmak istemiştir Osmanlı Devleti.
Bir diğer sebep Rusya'nın azınlıkları kışkırtması. Yani Rusya'nın Balkanlarda izlemiş olduğu panslavizm politikası sonrası azınlıkların işlerine karışarak onları Osmanlı Devleti'ne kışkırtması ve onları kullanarak Akdeniz'e inmek istemesini Osmanlı Devleti farkındadır ve azınlıklara yeni haklar vererek azınlıkları kendisine bağlayarak Rusya'nın politikasını engellemek istemiştir. Bir diğer sebep Kırım Savaşı sonrası yapılacak olan Paris Konferansı'nda Ruslara karşı Avrupa Devleti'nin desteğini almak istemiş ve bu konferanstan Osmanlı Devleti'nin lehine kararlar çıkmasını istemiştir Osmanlı Devleti. En önemli sebeplerinden birisi de Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nde Müslümanlarla gayrimüslimler arasında bazı siyasi ve hukuki farklar olduğunu sürerek daha köklü ıslahatlar yapmak istemişlerdir. Evet gençler, işte bu sebeplerden dolayı Islahat Fermanı 18 Şubat 1856 yılında dönemin padişahı Abdülmecit tarafından Jön Türklerin yani Genç Osmanlı'nın çalışmaları sonrasında İstanbul'da yabancı devlet temsilcilerinin katıldığı bir tören sırasında Paris Konferansı'nın başlamasından sonra ilan edilmiştir. Fermanı Osmanlıcılık fikri hakimdir. Neydi Osmanlıcılık fikri? Osmanlı halkını din, dil, ırk farkı gözetmeksizin bir arada yaşatmaktır. Zaten Osmanlı Devleti'nin fermanı ilan etmesindeki amaçlardan bir tanesi neydi? Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemekti. Osmanlıcılık fikri de yine bu dönemde bu amaçla çıkan fikir akımlarından bir tanesiydi. Aslında Tanzimat Fermanı da azınlıklara yine haklar vermişti. Ancak Tanzimat Fermanı Islahat Fermanı'na Tanzimat Fermanı'na ayıran en büyük fark ise Müslümanlardan çok azınlıklara ve yabancılara yeni haklar tanınmasıdır. Hadi bu haklar nelermiş birlikte bakalım. Evet. 1. Müslümanlar ve gayrimüslimler kanun önünde eşit kabul edilecekler. 2. Azınlıklara okul, kilise ve şirket kurmada kolaylıklar sağlanacak. Tabii ki bu konuda büyük devletler azınlıklara destek olacak ve bu okullarda devlet aleyhine eğitim verilecek ve azınlıklar daha çok kışkırtılacaktır. Bir diğer madde, Hristiyan ve Musevilere küçük düşürücü sözler ve deyimler kullanılmayacak. Burada sorunsuz bir Osmanlı toplumu oluşturulmaya çalışılmıştır. Azınlıklar devlet memuru olacak. Daha önce devlet memuru olmak için Osmanlı vatandaşı ve Müslüman olmak gerekiyordu. Artık kaldırılmış. Azınlıklarda Türkçe bilmek de önemliydi devlet memuru olmakta. Artık bu özellikler kaldırılıyor ve azınlıklar devlet memuru olabilecek. Diğer madde, mahkemeler herkese açık yapılacak. Herkes kendi dinine göre yemin edebilecek.
Diğer bir madde, azınlıklar yerel yönetimlere katılabilecek. Bu da ıslahat ferman getirmiş olduğu bir yenilik. Yönetimlerde azınlıkların yer alması, özellikle azınlıkların çoğunlukta yer aldığı yerlerde tabii ki onların istekleri ön planda tutulacaktır. Hapishaneler ıslah edilecek ve kanunlarda azınlıkların dillerine de yer verilecektir. Bir diğer madde, azınlıklar bedeli nakdi ödeyerek askerlikten muaf olacaklardır. Biliyoruz ki Tanzimat Fermanı'yla artık askerlik bir vatandaşlık görevi kabul edilip Müslüman ve gayrimüslim herkes askere alınacaktı. Tabii bu maddeden gayrimüslimler hoşnut olmamışlar, askere gitmek istememişler ve bunun karşılığında bir bedel öderek askerlikten muaf olmuşlardır. İngiliz, Fransız ve İtalyan tüccarlar vergini vermek kaydıyla mülk sahibi olabileceklerdi Osmanlı ülkesinde. İltizam sistemi kaldırılacak. Son madde. Evet, ıslahat fermanının maddelerinden yola çıkarak çıkarabileceğimiz sonuçlar nedir bir bakalım. Evet, ıslahat fermanının hazırlanma amacı aynı Tanzimat Fermanı'nda olduğu gibi Osmanlı halkını din, dil, ırk farkı gözetmeksizin bir arada yaşatmayı başarmaktı. Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek, Osmanlı Devleti'nin eski gücüne kavuşturmaktı. Evet, başarabildi mi? Maalesef bu gerçekleşmedi. Azınlıklar verilen hakları beğenmediler, daha çok ayaklandılar. Çünkü onların amacı bağımsız olmaktı. O yüzden Osmanlı Devleti ve Osmanlı fikri maalesef gerçekleştirilemedi. Evet, bu fermanla gayrimüslimlerin haklarını ve imtiyazlarını genişletmiş. Yani ıslahat fermanıyla gayrimüslimlerin hakları ve imtiyazları genişletilirken Müslümanlara yeni haklar tanınmamıştır. Tabii bu da tepkiye sebep olmuş. Kimler tarafından? Müslümanlar tarafından. Ve birçok ülkede olaylar çıkmış. Özellikle Arabistan topraklarında Müslümanlar gayrimüslimlerin, yani Hristiyanların dükkanlarını yağmalamış, İngiliz ve Fransız konsoloslarını öldürmüşlerdir. Yine Balkanlarda, Sırbistan, Karadağ ve Bosna'da buna benzer Müslümanlar tarafından gerçekleştirilen olaylar görülmüştür. Evet, maalesef Müslümanlar da azınlıklara daha fazla hak verildiğini düşünerek haksızlık yapıldığını, eşitliğin sağlanmadığı konusunda tepki göstermişler. Özellikle askerlik konusunda eşitliğin korunmadığını dile getirmişlerdir. Islahat Fermanı Müslümanlar tarafından olumlu karşılanmadığı gibi kendilerine bir takım haklar tanınan gayrimüslimler tarafından da olumsuz karşılanmıştır. Biliyorsunuz Osmanlı toplumunda devlet katında üstün sayılan bir azınlık vardı. Kimdi onlar? Rumlardı. İşte bu fermanla Rumlar ıslahat fermanı ve diğer gayrimüslimlere eşit hale geldikleri için fermana tepki gösterdiler. Çünkü sahip oldukları bazı haklardan mahrum kalacaklarını düşünüyorlardı. Yine Osmanlı içinde yaşayan gayrimüslimlerin ruhban sınıfı da kendilerine tanınan eski haklarından mahrum kalacaklarını düşünerek, eski egemen konumunun sarsıldığını düşünerek fermana tepki göstermişlerdir. İşte bu sebeplerden dolayı, bu tepkilerden dolayı ıslahat fermanı uygulanmada birçok güçlükle karşılaşmıştır. Yine ıslahat fermanı ilan edilmesindeki sebeplerden bir tanesi, ana amaçlarından bir tanesi neydi? Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin içlerine karışmasını engellemek, Avrupa baskısını kaldırmaktı. Bu gerçekleşmiş mi? Maalesef. Hatta ıslahat fermanı ilan edilmesinden sonra Paris Antlaşması'nda şöyle bir madde kabul edilmişti. Osmanlı Devleti'nin içlerine karışılmayacak. Buna rağmen büyük devletler her fırsatta imparatorluğun içlerine karışmaya devam etmişler. Azınlıkların haklarını bahane etmişler. Bu da birçok iç ve dış olayların ve gelişmelerin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu fermanla gayrimüslimler üzerindeki nüfuzlarını artıran Avrupa devletler, biliyorsunuz birçok yerde kilise, okul, şirket açabileceklerdi ki Avrupa devletler. Böylece Osmanlı topraklarında siyasi, ekonomik, hukuki ve kültürel alanda yeni hak ve çıkarlar sağlamıştır. Bu Osmanlı Devleti daha da çok yıkılışa götürmüştür. Evet, ıslahat fermanı yabancı devletlerin baskısı sonucunda düzenlenmiş ve ilan edilmiştir. Osmanlı Devleti bu fermanı kendiliğinden ilan etmiş görünmekle sadece şekil yönünden hükümranlık şerefini kurtarmıştır. Evet gençler, Osmanlı Devleti'nin ıslahat fermanıyla yapmış olduğu yenilikler kısaca bunlardır. Bir sonraki demokratikleşme hareketlerimizden birisi olan Meşrutiyet, birinci Meşrutiyet'in ilanında görüşmek üzere. Hoşçakalın.